Merhabalar, bir blender alacaksınız. Kafanız karışık biliyorum. Şimdi size on yıldır Türkiye piyasasında satılan Myco blenderlarla ilgili güzel bir anlatım yapmaya çalışacağım. Şimdi burada bizim meşhur Myco bar blenderlarımız var. Dediğim gibi on yıldır piyasada satılıyor. Hiçbir yedek parça problemi olmayan haznesi, tokmağı, bıçağı, motoru, hatta kasası bile her zaman stoğumuzda olan, öncelikle yedek parça sorunu hiç olmayan bir marka Myco. Myco bar blenderlarında öncelikle iki ürünümüz, fiyat fayda ürünümüz, ekonomik olarak fiyatı daha makul olan ürünümüz S J doksan altı altmış iki bin dört yüz watt gücünde bir blender ve S J doksan altı altmış sekiz bu arkadaşımız, bu da bin beş yüz watt gücünde bir blenderdır. Aralarında yüz wattlık bir güç farkı vardır. Ama daha önemlisi nedir? Aralarında değişken devir hız ayar tuşu var bir tanesinde. S J doksan altı altmış iki kodlu arkadaşımızda bir tane değişken hız ayarı var. Yani yüksek devir, düşük devir. Ama S J doksan altı altmış sekiz bin beş yüz wattlık blenderımızda bir tane değişken hız devir ayarı var ve bunun yanı sıra altı değişik hız seviyesi var. Yani toplamda bunda yedi hız ayarı var diyebiliriz. Şimdi bu iki kategoride, bu iki blenderımızda bir ürün yapacağımız zaman buzlar eğer kırılmıyorsa içinden şöyle bir tokmak çıkıyor. Bu tokmakla yukarıdan vurarak buzların aynı eksende dönmesini bozarak birbirlerine çarpıp kırılmasını sağlıyoruz. Ürünlerimizin bıçakları titanyumdur. İki ürünümüzün bıçağı titanyumdur. Titanyum alaşımlı olduğu için çok dayanıklıdır. Blenderlarımızın kapasitelerinden bahsetmek istiyorum. Hazne kapasitesinden. Bu iki arkadaşımız da bir nokta seksen beş litre kapasiteye sahip. Bu arkadaşımız da M S blenderımız da bir buçuk litrelik bir hazneye sahip. Hazne demişken hazne önemli bir konu. Hazne her zaman e, baristalar ve barmenler tarafından aslında yedekli olması istenilen bir üründür. Neden? Çünkü bir ürün yaptığı zaman, o esnada çok fazla iş olduğu zaman, özellikle turizm bölgesinde üst üste çoklu siparişler geldiği zaman o hazneleri yıkayarak tekrar e, hazneyi koyup çalıştırmak zor olabilir. Bu yüzden bir alt motor grubu ve belki üç hazne bile baristaların işine yarayabilir. Bu yüzden size blender alırken coffee shop'lara da aynı şekilde tavsiye ediyorum. Bir blender alınca içerisinden bir haznemiz çıkıyor zaten. Bir tane de yedek hazne almanızı tavsiye ederim. Bu iki blenderımız da Türkiye'de en çok kullanılan blender segmentinden bir tanesinde oluyor. Çünkü dayanıklı, dijital bir ekrana sahip değil, tamamen mekanik tuşlarla çalışan ve yedek parçaları da Avrupalı ve Amerikalı muadillerine göre ucuz olan güzel iki kategori blenderımız.
Bu ailenin bir ferdi. Ses anlamında iki arkadaştan daha az sesli diyebilirim. Ve de üzerinde bir tane sağlam bir gürültü önleme kapağı var. Şu şekilde kapanıyor. Sağlam bir gürültü önleme kapağı gerçekten. Kırılması falan çok zor. Bunun, bunun hazne yapısı biraz daha farklı. Ama bu blender'ı en çok öne çıkartan özellik ne diye sorarsanız, bu blender'ın üzerinde beş tane programlanabilir değişken hız ayarlı tuş var. Burada fabrikadan gelen direkt menüde tavsiye edilen bazı programlar oluyor. Örneğin milkshake için, örneğin frozen için. Ama siz de isterseniz bu programları değiştirebilirsiniz. Bir program içerisinde birden fazla devir hızını kullanabiliyorsunuz. İşte böyle olunca böyle bir tokmağa da pek ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü devir hızı içeride değiştiği için buzların dönüş ritüelleri de değişiyor. Bu sayede de buzlar birbirine çarparak rahatça kırılabiliyor. En homojen şekilde el değmeden buzları kırabiliyoruz. Bu M S Blender'ımızın yine diğer aile fertlerinden farklı bir özelliği var. Kendi motorundaki ısınmalara karşı bir fan soğutma sistemi var. Bu da önemli bir şey. Çoklu üst üste kullanımlarda motor soğuduğu için blenderla ilgili bir randıman problemi yaşamıyorsunuz.